Hepinize arkadaşlar merhaba, bugün şundan kasacağız. Ee, tabii ki de şeker kasacağız. Ve arkadaşlar bir baktım. Ne göreyim? Grafiti artık mücevherli. Alıyorum. Aldım arkadaşlar.
Time to brawl. Time to
Şimdi seçe basıyorum. Ve grafiti hayırlı uğurlu olsun. Şu sigmalığa baktım abi. Bugün bu kostümü de deneyeceğiz. Kutu, kutu. Arkadaşlar ben buradaki kutuyu açtım, içinden ne çıktı söyleyeyim. Bam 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 bam.
Ready to shine.
Bu kadar. Artık bundan verdi ve, ve bayağı bir mücevher de çıktı. O yüzden bu kostümü aldım. Brawl Stars başladı. Brawl Stars Mega kutu açtık. Altı yıllah Leon Smackdown'da çıkarttık. Kutu kazanmak sonra şunu da den yok. Yok, şu kostümü deneyeceğim. Çok güzel bir kostümü benziyor. Hayatımda hiç oynayamadım. Gerçek bir maçta. Hem de oğlum bunun bitmesine bir gün kalmıştı. İyi ki de almışım. Bu arkadaşlar şeyde de satılıyordu aslında. Elmas'ta da satılıyordu. Mücevhere satılmadıktan sonra. Ama şimdi mücevhere geldiğinde ben de aldım diyeyim. Yani aldığım iyi olmuş. Dört tane yükümüz var. Ya ben yanlış aksesuarla girmişim. Neyse artık.
Time to brawl.
Bu kostümle de bir kazanmaya çalışacağım. Bence arkadaşlar bunun gelmesi bayağı bir iyi olmuş. Hem ayrıca ender kostüm olduğu için dandik bir kostüm. Destansı olsa arkadaşlar böyle güzel olmasa bile güzel olmasa bile arkadaşlar ama bence bunun böyle bir yine aynı efekt olmuş ya.
Time to brawl.
Arkadaşlar hadi gel. Ölür mü? Ölür mü bu burada? Ölür mü? Arkadaşlar ölmedi. İkinci olduk. Neyse. Neyse bu video şeker kasma videosu değil. Şeker kasma videosu.
yüz kredi. Evet.
Does anyone have a fire extinguisher?
Oha. En burada dört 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 kaldı. Yoksa bu bir şifre mi? Şimdi hemen koltuğumuzu alalım. Ve Doktor Crow'da oynayacağız ve çılgın. Ve Doktor Crow'u yeneceğimi sanıyorum. Oha. Final on yedi bin can ne? Evrim mi açtın? Ne açtın? Ne yaptın ya? Kendine sen.
I'm too good.
İnşallah ilk kalkımız zar zor almayız. Arkadaşlar bu hayatta iki tane ben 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 ben, ben olsaydı çok çok güzel olurdu. İki tane kendim ben. İki ben de çok iş yapardık. Brawl Stars'a girerdik. Yüz tane şe- şeker kasardık. Böyle işte hayat. Hayat böyle. Arkadaşlar suyu maxlayabilenler maxladıysa yorumlara yazın. Ben maxladım ve içinden çok kötü bir kostüm.
Watch and learn.
Şimdi diyeceksiniz ki aslında abi bu kostüm güzel.
Should have read the terms and conditions.
Destansı kostüm tamam. bin beş yüz mücevher ve yüz elli elmas kâra girdim diyeceksiniz ama ama kostüm kötü. Güzel olsa diyeceğim tamam.
Selfie time. Hey, watch it.
Abi bak nefret ediyorum. Zıplatma zıplatma beynimi yaktın. Zıplanma ya yeter. Şundan nefret ediyorum. Şu boss'tan. Al ölecek bu şimdi.
Too pretty for watch and learn. Should have read the terms and conditions.
Nefret ediyorum ya şu, şu bosslardan.
No way.
Hadi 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 hadi. Bir tanesini aldık. on canım var. Ölürsem ayva yerim.
Ölürsem şimdi şu an bir tane, şu an son bir tane boss kaldı. Onun da yirmi dört canı var. Hadi. Oh. Şu öldü ya vallahi billahi. Şu boss'u kazandık ya vallahi billahi içim rahatladı. otuz sekiz şeker. seksen iki şeker. Arkadaşlar bir eve alalım.
Time for a field trip.
Bir maç kazanalım. Ondan sonra da bir yine knockout girelim. Bak ondan sonra da bir
Doing it for the children.
yine şey girelim. Yok yine şey girelim.
Who would hurt a mother? Kids, follow mommy.
Hadi hızlı kazanalım ya şu maçı da.
Mind your language. You'd better start behaving.
Patla. Patla. Yes. Gidiyor. İşte git onlara saldır.
I leave everything to the
Abi, no, abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Güzel olmasan öldüreceksin adamı. Hemen. doksan şekerim oldu. Ve şimdi hemen kod seçelim. Yanımıza böyle üç tane kod gelirse maçı kolayca kazanır gibi geliyor. Al. Duam kabul oldu. Allah'ım benim kab- duamı kabul etti.
Watch out! Here I come! This is too easy!
Allah'ım benim duamı kabul etti. Arkadaşlar yuh yani. Şu an bizi çok vurdu. Arkadaşlar Frank Danası bile seçtiğiniz bazen ölebiliyorsunuz ya bu, bu bosslarda.
This is too easy!
Bullet storm! That hurt!
Hadi hadi. Öldüm ya. Şimdi bizim takım ölürse ben sinirden, hay ben yani ben yaşadım. Ölmeyin bir kere de ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin bir kere ölmeyin.
Brawn and
Bir de ölüp de maçı uzatıyorlar ya.
too pretty for pain.
Ben bu sefer Bibi ile oynayacağım ya. Bibi de çok kötü bir karakter. Gitmiş en kötü karakterlerden almış. Boss için. Ben boss olmasa en güzel karakter diyeceğim de. Al, illa ben öldüğüm için bütün takım ölüyor. Lan girmeyin bir kere, girmeyin şu. Lan kaçsanız evrenin sonu ne olacak ya?
Too pretty for pain. Bullet storm!
Al üç kardeş birden atladı. Yuh yani diyorum ben size. Bu bosslara diyorum yani. Lan niye bana saldırıyorsunuz? Herkes fark ediyorsunuz, bana saldırıyorsunuz ya. Bizim niye bu kadar nazar lan? Evrimizin bir dakika var da bir boss'u bile öldüremedik ya. Yok birisi bir almış, yok birisi bir almış, yok ebesinin yıkığı ya, yeter.
Check out my gun! No way!
Ben anlamıyorum, ben anlamıyorum şunu. İmkansız yapmak niye bu kadar zor?
Bir bozumu öldüremedik ya. Yazıklar olsun bu takıma. Giderim Seyit Ali'yle oynarım daha iyi. Daha iyi oynar ya. O da kötü oynuyor ama en azından bunlar da gibi daha kötü oynamıyor yani. Abi bana niye dalıyorsunuz? Bana niye dalıyorsunuz? İlla sormam lazım değil mi? Niye bana dalıyorsunuz? Gidiyorum, Bibi var, Colt var. Niye bana dalıyorsunuz yani? Başka kişi mi bulamıyorsunuz? Bu bota da kimse vurmamış yani. Al. Kaçamıyor musun? Kaçamıyor musun? Kaçamıyor musun? Bibi, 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 kaçamıyor musun?
Watch out, here I come.
Ne gidiyorsun bana buradaki şekerleri mi toplattırıyorsun ne?
See ya! Time to brawl!
Ben ne oynayacağım? Eğer artık dört maçı kazanırsam bir şaka kutusu açarsam artık vallahi ondan da bir şey çıkmazsa ben artık sinirimi artık yırtayım yani. Supercell yüz, yüz şekeri alıyor. Hiçbir şey vermiyor. Bakalım birileri neredeymiş? Buradaymış. Böyle oynarken bence ben ne yaptım lan? Bu ne? Oy. Az kalsın ölüyordum ha. Kolumu atalım. Ben klon gibi gideyim. Sonra öldüreyim.
Hey, Nita, check me out. No way!
Yok, klon taktiği de işe yaramadı ya.
Grafiti. Bir bakalım. Nico da alacağım ya. Mico için de harita hiç uygun değil. Ama neyse.
Yeah, this is just a side gig.
Hay. Hay başlayacağım ya ben. Ben alsam o yükleri kimse al. Biliyorum Mico alıyorum diye herkes yükleri kap yiyor. Garibanın yüzü gülermiş zaten. Kesin burada birisi var. Ben bir atlasam kaçmaya çalışacağım. İnşallah birisi yoktu. Tabii aynen aynen. Şey, ulti çalalım sen şurası lütfen yeni desin. Lan internetine yani ya üç saat internet çalışıyor, ondan sonra gidiyor en önemli anda kesiliyor ya. Lan demek ki orada bizi internetin gitmesi kurtarmış. Vay ben şok şok şok. Yap, yani artık yapay zekaya sorsak tek bize cevap bile vermez. İki maçta kazanana kadar ooo ben yine normal girdim. Şimdi var ya başın başında bir maç dolsun, internet falan gitsin. Ben ne yaparım bak, videoyu bitiririm. Al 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 al. Al ne yapayım ne yapayım al. Abi bak. Benim daha uzak menzilim var. Adam nereden nereye vuruyor ya? Ben şok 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 şok. Kesin burada birisi var o yüzden. Gidiyor beni illa. Biliyorum orada Lili'nin olduğunu ama bana başka bir yeri göster. Bak şöyle bastım kulağımı. Tam nerede? Birisi var mı orada? Var demiştim. Çok belliydi.
Bir de utanmadan klonu öldürmüyor. Şimdi yine klon bastım. Abi iyi ki de klon basmışım. İyi ki de klon basmışım. Ve şu an iyi ki de ultim var. Olmasa da bayağı bir kötüydük. El bize gelirse hemen ultiyi basıp kaçabiliriz. Hayır. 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 Klon, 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 klon. Lan abi ben ultiyi. Ah, bir de internet gidiyor ya. Şurada rollenmeme bile izin vermiyorsunuz. Bak mükemmel. Bak benim istediğim yer bu. I believe up the sign. I believe git. Düşmanı gör, gör. Fixmiş. Ne yapayım? Ne yapayım? Fix, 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 fix. Samet K, S K, S K izleyen ben. Ben bu gezegene gidemedim abi. Ender, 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 ender. Arkadaşlar bir başta kazanırsak artık yeter diyorum. Şu kutuyu açıyoruz. Evet, içten bir kötü bir şey çıktı. Ben videoyu direkt anında kapatıyorum. Haberiniz olsun. Anında kapatıyorum. Anında. Bir şey söylemeden kapatıyorum.
Let's go!
Cordelius'tan nefret ederim arkadaşlar. Beni bilenler bilir. Arkadaşlar e eğer birisi geliyordum ben.
Don't make me get Nita.
Biliyordum. Frank'ın benim yanıma geleceğini. Ee, şimdi klonu keşke klonu saldırabilirse. Kesin bu, bu şurada kaze var abi. Alayım hemen şunları. Kaze galiba ta çayırlara gitmiş. Bizim göremediğimiz bir yerlere gitmiş. Hemen kulak açalım. Nereye bakıyor? Nereye bakıyor? Kulak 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 kulak. Kulak nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Kesin yine birisini öldürecek ama göremeyeceğim. Kaze öldü. He. Kaze ta çayırlara gitmiş. Onu öğrenmiş oldu. Şimdi bizim bu fenge komba koymamız lazım. Eğer karşımıza birisi çıkarsa arkadaşlar hemen hazırlı diye. İnşallah burada Cordelius yoktur. Burayı bir Bull'da nasıl varmış? Kesin bu ultiyi doldurup buraya gelecek ama. Abi gelin ölün ölün, ölün bak ölün ya. İki kişi ölemiyor mu bu hayatta ya? Arkadaşlar eğer bu biraz bize daha yaklaşırsa bu bizi öldürecek. Abi yok. Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Öldürdüm. Abi ben artık ilk dörde giremezsem. Heh girdim. Ah. Oh, ender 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 ender. Bu kutudan kötü bir şey çıkarsa.